Geçtiğimiz günlerde Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yapılan anket sonucunda İstanbul Havalimanı'nda bir kutu içinde bulunan yavru gorilin adı ne olmuştur? A. Üzüm, B. Kömür, C. Zeytin, D. Misket.
C. Zeytin son karar. Ay. <laughs> Ay.
Gerçekten çok enteresandı. Bütün ülkeyi çok ilgilendirdi mesele.
Evet.
Birden bir kutunun içerisinden yavru bir goril çıktı ve o gorilin fotoğrafı insanlara o kadar çok değdi, o kadar dokundu ki yetim kalmış bir çocuk gibi böyle büyük bir telaş ve korkuyla kutunun içerisinden o kocaman gözleriyle çekilmiş fotoğraf herkesin hafızasına kazındı.
Evet. İsim bir sürü şeyler. Çok çok gerçekten öyle.
Ve sahiplendik.
Güzel oldu. Yerini buldu.
Sahiplendik gorili.
Şimdi büyüyecek.
Tıpkı İzmir'de bir fil.
Fil. <laughs> Evet evet ben diyecektim.
Fil de aynı kaderi yaşadı. İzmir çok sahiplendi file.
Evet evet. Evet evet.
Hatta hatırladığım kadarıyla filin adını İzmir koydular.
Hmm. Evet bir
Herkes görmeye gitti. Herkes çok sevdi.
çocuklar özellikle tabii.
Evet.
Yani güzel şeyler oluyor.
Bu goril de neredeyse çocuğumuz oldu.
<laughs> Yani insanlar hakikaten bizim insanlarımız hem merhametli hem güçlü.
Sahiplendik ülke olarak. Tabii biz hayvancağızı sevdik, sahiplendik bütün ülke olarak ama asıl sorun o ufacık hayvanı annesinin babasının yanından nasıl bir marifetle çaldılarsa çalıp ta buralara kadar getirip buradan kime vereceklerse taşıyıp götürüp, evet yani bir gorili kim niye istesin ve ta o kadar uzak yoldan niye getirsin ve insanlar böyle yasa dışı bir şeyi niye yapsınlar diye düşünmeden edemiyoruz.
Ne yapacaklar? Satış mı olacak? Satış mı olacaktı yoksa özel birine mi geliyordu acaba? Kim ne yapar? Üretecekler miydi acaba? Üretecekler de herhalde.
Evet, bilmiyoruz.
Üretim çiftliğinde belki de yani.
Enteresan, bilmiyoruz. Neyse, Allah'tan emin ellerde.
Neyse, emin el.
Emin ellerde.
<laughs>
ATV'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.